Çıkıyor kendiliğinden. Tamam mı? Heh.
Değerli büyüğümüz Hüseyin Yıldırım'ın yanına geldik. Evindeyiz ziyarete. Muhsin Kaya ile beraber. Hüseyin abiyle Sivas üzerine çeşitli sohbetler yaptık. Çok memnun oldu ve biz de Hüseyin abiyi görmekten çok mutluyuz, memnunuz. Sivas'a çok büyük hizmetler etmiş bir insan. Bizim Sivas'ımızın değerli büyüğü, herkese yardımı olmuş. Herkes de onu sever. Her toplantıda, her şeyde Sivas'ı taraftarı, Sivaslıyım diye gurur duyan bir insan. Biz de onun için Hüseyin abimize ziyarete geldik ve çok sevindik. Hüseyin abi de bize bir olay anlattı. O olayı dinleyelim bakalım neymiş Hüseyin abinin anlattığı.
Şimdi ben işte bin dokuz yüz elli yedi seneleri, elli altı seneleri devamlı böyle kendim e, boksör, boksör olmak istiyorum. Gittim şeyde nedir e, boks çalışmalarına Hafız Büyükdere diye Sivaslı bir Bulgaristan'dan gelmiş bir göçmen vardı. Ona gittim, o da boksörmüş. Ona rica ettim. Beni boksa şey yaptı, aldı ve öyle devam ettik. Devam ederken e, bir gün tuttum. Hani ben şampiyon olmak istiyorum. Şeye, federasyona bir mektup yazdım. Dedim ki ben işte boksörüm. Gelip e, dövüşmek ve milli formayı giymek istiyorum. Bana ne şekilde yardımcı olursunuz? Ben dedim maddi bakımdan şeyimi vereceğim. Yani yol paramı vereceğim dedim. Ve adamlar benim mektubuma cevap verdiler. Dediler ki gel ve seni çağırıyoruz. Beni milli, milli maça çağırdılar. Gittim ve dövüştüm. O günkü şartlarda Türkiye şampiyonu oldum. Ve sonra milli müsabakaya girdim Çekoslovaklarla. Bir bu dediğim benim bin dokuz yüz elli beş senesi. bin dokuz yüz elli beş senesinde Çekoslovaklarla milli maça girdik. Ve o zamanlar ben rakiplerimi yendim. Ve o günkü şartlarda şeydi, nedir, bir şampiyonaydı. O şampiyonada birinci oldum. Ondan sonra federasyondan rica ettim. Dedim ki beni bundan sonra müsabakalara çağırırsanız ben gelip dövüşmek istiyorum. Ben dövüşeceğim. Eğer ma-, şey bakımdan maddi çıkarım olmazsa istemiyorum ben maddi şeyi. Kendim vereceğim. Beni müsabakalara kabul edin diye. Ve müsabakalara kabul ettiler. Gittim. Yendim ve şampiyon oldum. Ondan sonra milli formayı giydim. Milli formayı giydikten sonra bütün devamlı müsabakalara çıktım. Ve o zamanlar Sivas'tan ilk milli formayı giyen bir sporcu oldum. Bu benim için büyük bir kıvanç, büyük bir onur meselesiydi. Ondan sonra tuttum. Ondan sonraki müsabakalara giderken daima maddi şeylerini ben karşılıyordum.
Ondan sonraki müsabakalarda, daha evvelki müsabakalarda başlayınca ondan sonra da paramı vermeye başladılar. Ve ben bu şekilde gidip milli formayı giydim ve devamlı dövüşüyordum. Dövüşlerde hep şampiyon oluyordum. Sivaslılar benimle gurur duyuyordu. Ben de Sivaslı olmaktan gurur duyuyordum. Ve müsabakalara böyle devam ediyorduk.
Abi bir soru sorabilir miyiz? Bu Sivasspor'un e, formalarını seçmesinde kırmızı beyaz fikri sizden çıktı söyleniyor.
Estağfurullah. Ha, tabii.
Bunu biraz anlatır mısınız bize?
Şimdi Sivasspor'u kuruyoruz bin dokuz yüz elli yedi senesinde. Ondan sonra arkadaşlar şey yaptılar. Dedik ki ben işte birisi diyor ki yeşil beyaz olsun, biri diyor ki siyah kırmızı olsun, bilmem ne olsun falan derken. <coughs> Ben de o anda dedim ki ya kırmızı beyaz olsun. Çünkü biz yani hani daima askeri şeylerde muvaffak olmuş bir milleti Sivaslar hep şeylerle, nedir, düşmanlarla dövüşmelerden, harbe girmekten gurur duyan bir topluluk. Ondan sonra ben tuttum dedim ki peki dediler ki forma ne renk olsun? Kimi diyor ki kırmızı siyah olsun, kimisi diyor ki siyah beyaz olsun, kimi diyor sarı lacivert olsun. Ben de dedim ki kırmızı beyaz olsun. Dediler ki niye kırmızı beyaz olsun? Kırmızı kanımız, beyaz da karımız dedim. Ondan sonra bunu hep şey yaptılar. Ya olur mu kar olur mu falan. Kanman derken onlara kabul ettirdim ve Sivasspor'un rengine kırmızı beyaz olması için o zaman kabul ettirdim. Hani kırmızı kanımız, beyaz da karımız.
Evet. Evet.
Ama bu tabii orada birçok böyle alay mevzusu oldu. Fakat alayı tabii ben hani kırmızının kanımızdan geldiğini, beyaz da dağlarda karımızın bitmediğini, dağlarda karımızın olduğunu, kırmızı beyaz olsun dedim.
Böylece kabul edildi.
Böylece kabul edildi.
Peki bir de e, Aşık Veysel'i sizin düğününüzde nikah şahitliği yapmış. Bu doğru mu abi?
Doğru, evet.
He, anlatır mısınız kısaca?
Şimdi Aşık Veysel'le Ali İzzet devamlı dükkana geliyorlar falan. Ee, işte şiirler söylüyorlar, hatıralarını anlatıyorlar falan. Benim de o zamanlar evlenme şeyim var. Aşık Veysel dedi ki kardeş, kirvan kim olsun dedi. Ne kirvesi yani şahidim dedi, biliyor musun?
Evet.
Dedim ki sen kabul edersen sen ol dedim. Olur dedi ve Aşık Veysel'le Ali İzzet benim nikah şahidim oldular.
Çok güzel. Evet. Güzel bir ad. Bir de abi Sivasspor'un kurucuları arasında yer aldınız zannediyorsam. Bir de Sivasspor'un kulüp başkanlığını yaptınız.
Evet. on sene Sivasspor'un kulüp başkanlığını yaptım. Ondan sonra kurucusuyum ve Sivaslı olmaktan da gurur duyuyorum. Şimdi o zamanlar arkadaşlar bana Sivasspor'u kurduğumuz zaman işte başkan olmak için ben de başkan oldum. Bir sürü param gitti ama helal olsun Sivasspor'a. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Başka Sivas için bir son sözlerinizi alabilir miyiz abi?
Şimdi Orta Anadolu'nun büyük şehri olan Sivas olmaktan ben gurur duyuyorum. Çünkü o zamanlar herkes işte Sivas'ı, Sivas olmaktan gurur duymayanlar var. Ama ben Sivas olmaktan gurur duyuyorum, iftihar ediyorum. <coughs> Sivas hem askeri hem şey olarak yani her bakımdan Sivas'ı, Sivaslar Sivas olmaktan gurur duyarlar. Bununla da ben gurur duyuyorum. Sivas olmaktan, Sivas bir bambaşkadır. İnsan ne kadar